Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mert ben Mert bunu yap serisi çekeceğiz. İyi seyirler. Arkadaşlar bana fikirler vermek ver, vermeniz çok değerli olur. Fikir verin bana, tamam mı? Yorumlardan fikir istiyorum sizden. Bunu yapın. Ve e, herhangi bir maç kazanamazsam ilk challenge'ım kendim uyduracağım bugün. Herhangi bir maç kazanamazsam e, maskeli oynayacağım bir maç. Ve girelim. Şimdi mas maske takmayacağım. Maske takmayacağım şimdi. Hop. Birinci olmam lazım. Dikkatli oynayayım. Dırın dın. Hoppala. En az ikinci ya da birinci olmam lazım. Adam geldi. Evet. Şimdi maske takıp oynayacağım. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Şimdi maskeyle oynayacağım gördüğünüz gibi. Bakın. Maske giyeceğim. Şunu rahatsız ettim. Şimdi konuşmayacağım. Sesim gelmez çünkü. Hiç konuşmayacağım. Evet arkadaşlar. Maskeli bir maç oynadım. Bir daha göstereyim. Maskeli.
Arkadaşlar Ali Ali Yiğit Arslan kanalında abone olmayı unutmayın. Hemen Discord linkimi koyacağım. Şimdi Ali'nin linkini koyamam belki. Arkadaşlar yerinden I D'mi vereceğim. E, benimle oynamak isteyenler olur belki. I D'm zaten şu an gözüküyor. Videoyu durdurup bakabilirsiniz hemen. Tamamdır. Ve şunu da söyleyeyim. Bu arada e, yirmi abone olmamıza çok az kaldı. Tam yedi abone, abone kaldı. yedi abone yaparsanız çok sevinirim. Şimdi diğer challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Piper'la bir, bir hesapla tek hesaplaşmada iki kill alamazsam hop iki kill alamazsam on beş rütbe Surge ile onuncu olacağım. iki kill almam lazım. İşte mesela bir Surge falan vardı. Hop tak. Gel buraya, kaçamazsın. Gel gel. Sen de buradan geleceksin hemen. Hop. Hadi bir tane daha vurayım. Tamamdır. Ya hala birini öldüremedim. Öldü biri. Surge var burada. Gel gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Gelmiyor hala. Surge'e bak. Ta. Ölmedi ya. Hayır hayır. Neyse arkadaşlar, on, on altı rütbeli Surge'ümden onuncu olacağım. Evet arkadaşlar, geldim. Surge'ü seçtim. Hemen öne gidiyorum şu an. Girsin hemen. Bunları kendim uydurdum. Siz yorum atana kadar hep kendim uyduracağım. onuncu olacağım. Öldürsün beni hemen. Öldür beni. Hop bir daha öldür. Aferin. Hop bir daha. Oy doldu, gördünüz mü?
Tamamdır. Eksi dört yedim. Bu video bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Kalp atın, yorumlar yazın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.